Python'un dördüncü videosunu çekmeye çalışacağız. Biraz listelerden bahsedeceğiz. Takip ettiğimiz içerik Google for Education, Google'ın e, kendi dokümantasyonu hazırlamış olduğu. Daha önce de ilk videoda da söylediğimiz üzere Python'u geliştiren kişi uzun süre Google'da çalıştı. Her ne kadar şu an ayrılmış olsa da Google Python'a desteğini, Python'a desteğini sürdürüyor. Biraz listelerle oynayacağız. Neler yapılabiliyor onlara biraz bakmaya çalışacağız. Ve e, sonunda da listelerle ilgili örnekle sizleri baş başa bırakacağız. Biliyorsunuz geçen videoda söyledik. Burada örnekler var exercises'ın altında. String bir ve iki geçen video ile ilgiliydi. List bir ve list ikiyi de bu videodan sonra yapabilecek seviyeye gelmenizi bekliyoruz. Peki Python'da listelenince ne anlıyoruz? Hemen bakalım. Python diyerek çalıştıralım. Mesela şöyle bir şey yazarsanız köşeli parantezle başlayanlar listedir e, Python'da. E, ve gördüğünüz üzere işte aralarında virgül var her bir elemanın. A dediğim zaman işte bir, iki, üç, dört e, sayılarından oluşan bir liste oluşturuyor. E, herhangi bir elemanına erişebilirim. A üç dediğim zaman sıfırdan başladığı için üçüncü elemanına erişmiş oldum. E, gene e, stringlerde bir önceki videoda söylediğim bütün kurallar listeler için geçerlidir. Mesela bir, iki nokta üst üste üç derseniz üçü dahil etmeden, yani sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor ya, üçüncü eleman dört, dördü göstermeden iki elemanı gösteriyor. Veya şunu yapabilirsiniz. Gene listelerde söylediğimiz her şey geçerli burada. İşte birinci elemandan itibaren bütün elemanları göster. Bir inclusive dahildir. Sıfırıncı elemanı göstermedi. Ondan sonraki elemanları gösterdi. Dolayısıyla listeler aslında dizilerden farklı şeyde diğer programlama dillerinde dizi olarak geçen yapılar. Biraz farklı bir özelliği var tabii Python'daki dizilerin. Mesela şunu yapabilirsiniz. B eşittir diyelim. Mesela Ali, işte Veli, Ahmet gibi isimler yazalım böyle. E, bu da bir dizi. Yani burada kullanılan string dizisi. E, tipi dizinin dolayısıyla tek olmak zorunda değil. Hatta şunu da yapabilirsiniz. C eşittir. İşte bir, iki, Ali ve Veli diyebiliriz. Şöyle e, Veli'nin tırnakları olacak. Veli diyelim. Evet, şöyle de yapabiliriz. C dediğimiz zaman gördüğünüz üzere tipleri de karıştırmanız mümkün. E, ve herhangi bir elemanını almanız da mümkün. Pardon, C'nin üçüncü elemanı diyecektim. Veli'yi aldık. E, diziler üstünde operatörler tanımlı. Mesela şunu yapabilirsiniz. A artı B dediğiniz zaman iki diziyi toplar. İki dizinin toplanması ne demektir? Elemanların birleştirilmesi, iki dizinin birleştirilerek yeni bir dizi olarak döndürülmesi. Burada şunu söylemekte fayda var tabii. Dizilerin kopyası. Yani mesela şöyle bir şey dersem, D eşittir C dersem, D dizisi de C dizisi de aynı dizi oldu ama buradaki shallow copy olarak geçen sığ kopyalama işlemi. Yani bir pointer aslında diziyi gösteren bir pointer C. E, ve D de aynı diziyi gösteriyor. Dolayısıyla herhangi bir elemanı C'de değiştirirsem, mesela C'nin birinci elemanı hop, Birinci elemanı eşittir sekiz dersem, yani şuradaki iki yerine sekiz yazmak istiyorum. C dediğimde bakın sekiz oldu. D dediğimde o da sekiz oldu. Bunun sebebi ikisinin de aynı diziyi gösteriyor olması. Aslında RAM'de, hafızada bir tane dizi var. Hem C hem de orayı işaret ediyor. Dolayısıyla D'yi e, göster D, D'nin herhangi bir elemanı değiştiğinde C, C'nin herhangi bir elemanı değiştiğinde de D değişiyor. Hatta inanmazsınız D'nin de bir elemanı değiştirelim. Sıfırıncı elemanını yüz yapalım. D dediğimde C dediğimde ikisi de aynı anda değişiyor. Dolayısıyla tek bir kopya var. Onu değiştirdiğimizde iki taraftan da değişiyor. Şimdi bununla birlikte deep copy dediğimiz derin kopyalama, bütün elemanlar bir, bir dizinin aynen birebir ikinci bir kopyasının RAM'de oluşturulması ve iki farklı pointer'ın bu iki farklı diziyi göstermesi durumu. Bunun için de iki nokta üst üsteyi kullanmamız gerekiyor. Mesela şöyle yapalım. F eşittir C'nin bir derin kopyası olmasını istiyorsak şuradaki slice operatörünü boş olarak kullanıyoruz. Bunun anlamı aslında C dizisinin bir kopyasını döndürüyor. Ve o döndürülen kopyayı F'e eşitlediğimiz için F RAM'de ayrı bir diziyi göstermiş oluyor. Bakın şimdi F de C'de aynı diziler ama C'yi değiştirdiğimde mesela C'nin sıfırıncı elemanını mesela yedi bin yapayım. C dediğimde değişti. F dediğimde değişmediğini görüyoruz. Bununla birlikte C değişince D değişiyor mu? D de değişiyor. Çünkü D C'nin shallow copy'si, sığ kopyası. F ise C'nin derin kopyası. Dolayısıyla F ile C yollarını ayırdılar artık. İki ayrı dizi bunlar. RAM'de iki ayrı yerde yaşıyorlar. Ama bununla birlikte D ve C hala aynı e, diziyi, aynı RAM'deki alanı gösteren iki tane pointer. Dolayısıyla burayı bölmüş olduk. Ee, dizi kopyalama, dizilerin kopyalanması işinde iki tane iş var. Gene e, listelerde kullanılan operatörlerin çoğunu e, dizilerde kullanabilirsiniz. Mesela append komutunu kullanabilirsiniz. Diyelim ki c nokta append diyelim. Mesela yetmiş yedi diyelim. Şöyle ve C'yi bastığımız zaman dizinin sonuna bir eleman ekleniyor. Burada diziyi değiştiriyor. Bakın şöyle hemen D'yi de gösterelim. D de değişti. Yani dizinin değişmiş bir halinden bahsediyoruz. Dizinin üzerinde değişiklik yapıyor. Biliyorsunuz stringlerde stringlerin immutable olmasından bahsetmiştik. Herhangi bir elemanını tutup değiştiremiyorduk. Değiştirilemez olmasından bahsetmiştik stringlerin. E, listelerde böyle bir şey yok. Listelerde e, listeler mutable'dır. <laughs> Immutable değildir. Yani değiştirilebilir. E, herhangi bir elemanına doğrudan müdahale edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Stringlerin aksine stringlerde değiştirmek istiyorsak kopyasını oluşturuyorduk. Burada kopyasını oluşturmayıp değiştiriyoruz. Burada e, c nokta append'in bir enteresanlığı daha var. Onu da söyleyeyim. Genelde şöyle bir e, şeyde e, yapılıyor olabilir. Mesela şöyle yetmiş yediyi ekle. Şimdi bu a nokta append veya c nokta append veya işte şöyle diyelim c eşittir c nokta append yetmiş yedi olsun. Şimdi bunun anlamı şey değil, yani C'nin eklenmiş halini C'ye döndür. Bu stringler için doğru bir kullanım olmakla birlikte string'e eklenip yeni bir string yap kullanımı listelerde sadece c nokta append demeniz yeter. Çünkü c nokta append listede none döndürüyor. None denilen bir değer var. Yani bu başka dillerde void'e karşılık gelen boş demek. Herhangi bir şey yok demek. Bu boş değerin anlamı bizim için e, anlamsız, herhangi bir şey döndürmüyor. Çünkü C'nin append edilmiş halinin e, dönmesi C, buradaki fonksiyonda söz konusu değil. C'nin append edilmiş hali zaten C'nin içinde e, oluyor. C'nin append edilmiş halinin sonucu e, herhangi bir şey döndürmüyor.
E, dolayısıyla orası none döndürüyor. Dolayısıyla bu kullanım yanlıştır. Bunu kullanmayın. Onun yerine c nokta append demeniz tek başına yeterlidir. E, pop ve push fonksiyonlarımız var. Mesela c nokta pop sıfır diyelim. Sıfırıncı elemanı pop et anlamında. İşte yedi bini pop etti, bize döndürdü. Mesela bunu bastırdınız ekrana veya işte bir şey yaptınız. Sonra C'ye baktığınızda o yedi binin oradan silindiğini görüyorsunuz. Benzer şekilde push edelim. İşte yüzü push et dediğimiz zaman ee, ha, push fonksiyonumuz yokmuş, pardon. E, pop fonksiyonumuz var. Bakayım top fonksiyonu var mı? Evet, top da yokmuş. E, stack fonksiyonlarını kullanamıyoruz. E, evet, ne yazık ki. Böyle bir özelliği varmış. Tamam. Yani listelerle ilgili e, bu arada diğer işleri de öğrenebilirsiniz. Mesela help deyip append diyebilirsiniz. Şöyle bir dakika, help list diyelim. Evet, listelerle ilgili bakın burada e, şeyler var. E, özellikler var. Neleri kullanmak istiyorsanız. Mesela diyelim ki neyi aratalım? Append'i aratalım. İşte append fonksiyonu buradaymış. Listenin ismi nokta append objeyi alıyormuş. Bakın pop var, remove var, insert varmış. Insert eklemeye yarıyor. E, verilen indeksten önceyi ekliyor. E, reverse var, sort var. Diziyi sıralamaya yarayan bir e, fonksiyon. Ondan da bahsedebiliriz. Tersten veren. Count var. Yani burada aslında şeyi de kullanabilirsiniz. Stringlerde kullanılan len fonksiyonu vardı ya, bunu da kullanabilirsiniz. C dediğinizde onun boyutunu döndürür. Yani dizi e, dizgi ile dizi çok yakınlar, liste çok yakınlar. Birbirini e, yerine kullanabiliyorlar fonksiyonlar anlamında e, geçişliliği olan değerler. E, gene mesela şundan bahsedelim. E, in diye bir operatörümüz var. E, C'yi şöyle görelim. Mesela şunu diyelim. Ali in C dediğimiz zaman true döndürür. Aslında bunu şöyle göstermek lazım. In operatörü bir dizinin içinde olup olmadığını gösteriyor ama buradan çıkayım. Bir tane dosya yapalım. Vi e, liste deneme nokta py diye bir dosya oluşturayım. Bakın şöyle bir şey yapayım. A diye bir liste oluşturayım. bir, iki, üç, dört, e, seksen sekiz, doksan dokuz olsun. Farkı görelim. Ondan sonra for e, i in A diyelim. Buradaki yapı şu aslında. For döngüsünü kullanıyoruz normal bildiğiniz. İşte in operatörünü kullanıyoruz. Yani i değişkeni A'nın içinde olduğu sürece iki nokta üst üste. Mesela print i dediğimiz zaman bunun anlamı e, bir i değişkeni A dizisi içinde dönecek teker teker. Yani önce bir olacak, iki olacak, üç olacak, dört olacak, seksen sekiz olacak, doksan dokuz olacak ve bunları ekrana basacak. Dolayısıyla bu in operatörü aslında e, burada da kullanılabilir. Şöyle yapalım. Python e, liste deneme nokta py dediğimizde bakın o elemanları teker teker bastı. E, bu in operatörünün e, kullanılmasına bir örnektir. Şöyle tekrar açalım e, ve o şekilde de kullanabilirsiniz. E, başka e, bakalım nelerimiz var. Sortları bir sonraki videoda anlatacağım ve zannediyorum e, bu video için hazırladığım içeriği anlatmış oldum. Önemli olan konuların üstünden geçmiş olduk. E, bir sonraki videoda da sortları anlatacağım. Sıralama işlemini anlatacağım. E, her ne kadar şöyle bir şey varsa da, şu, tabii burada listemiz yok ama şöyle yapalım. E, Ali, işte Veli ve Ahmet'ten oluşan bir liste oluşturalım.
Sonra a nokta sort dediğim zaman tak A'yı sıraladığım zaman sıralıyor. Böyle bir fonksiyon var. Bunu nereden biliyoruz derseniz help list dediğimizde görmüştük orada. Şurada sort diye aradığımızda sıralayan bir listedir. Ama bu comparator nedir? Key nedir? Ve reverse, tabii reverse anlaşılıyor. Tersten sırala demek. Ee, onu da mesela göstereyim nasıl kullanılacağını. A nokta sort reverse eşittir false şey true dersem e, tersten sırala demek. A'yı gösterdiğimde tersten sıralıyor. Ama bir de bu comparator ve key kavramlarını da anlatmak istiyorum. E, çünkü Python'un e, güzel yanlarından birisi, MapReduce kavramına yakın olan yanlarından birisi. E, senkronize çalışıyor olması e, gibi bir avantajı var. E, bu aslında lambda calculus'tan gelen bir özelliği. Onların üzerinde biraz duracağım bir sonraki videoda. Bu videoyu burada keselim. Kısa kısa videolar çekmeye çalışıyoruz. Böyle onar dakika ortalamayla. E, bir sonraki videoda devam ederiz. Herkese